Arkadaşlar hoş geldiniz. Satrancın Efsaneleri turnuvasından mükemmel bir oyuna birlikteyiz. Beyazlar Dünya Şampiyonu Magnus Carlsen, siyahlar Hikaru Nakamura. Gerçekten bu maçlar serisindeki en böyle güzel maçlardan bir tanesi. D4, at F6, C4, E6, at C3, fil B4 oynamayı tercih etti. Nimzoid devam yolu E3. Kısa rok Nakamura'dan fil D3 ve C5 sürüşü arkadaşlar. C5 sürüşüne at E2 oynanmış. Şimdi arkadaşlar C5 sürüşü önemli. C5 ve D5 sürüşlerinden sonra siyahlar erken rok atmasının da faydasını kullanarak beyazlar henüz gelişimi tamamlamadan merkeze saldırmak istiyor. <clears throat> At E2 oynamış buna Carlsen ve siyahlar hemen D5'e karşılık vermiş. Eğer sakin oynarsa ve Carlsen'e daha rahat bir gelişim imkanı sunarsa hiç şansı olmadığının farkında Nakamura. Şimdi at E2'nin de şöyle bir olayı var arkadaşlar. A3 sürdüğümüz zaman beyazlardan tarafından yorumlayacak olursak siyahlar fil C3 alır. B C3 almak durumunda kalırsak buradaki piyonlar gerçekten çok kötü kalıyor. Bu sebeple at E2 oynanıyor. A3'e fil C3 alınırsa bu sefer atla alma şansı oluşacak. Ama Carlsen burada enteresan bir şekilde B alır C3 almış. Şimdi normalde burada arkadaşlar at alır C3 hamlesini bekleriz. Niye burada at alır C3 almış? Onu konuşalım isterseniz. C çarpı D4 hamlesi var at alır C3'e. E D4 alınacak. DC4 fil C4. Böyle bir konum oluşacak arkadaşlar. Bu tarz bir konumda Carlsen oynamayı tercih edebilirdi ama tercih etmemiş. Burada at C6'ya fil E3 kısa rok. Yani ben at E2'den sonra hani mantıken açıkçası fil çarpı C3'e at çarpı C3 alırım diye düşündüm. Ne yalan söyleyeyim. Ama piyon alış tercihi gelmiş. D alır C4, fil alır C4. Belki de piyonların D4'te yarattığı bu güven Magnus'un hoşuna gitti. Vezir C7. Fil A2 Magnus'tan ve siyahlar B6 oynamış. Arkadaşlar B6 hamlesiyle birlikte buradaki fil ya B7'den ya da A6'dan gelişecek. Aynı zamanda C5'i de koruduğunu söyleyebiliriz siyahların. Kısa rok, fil A6, Carlsen fil B2 oynamış sevgili arkadaşlar. At C6 ve kale C1. Görmüş olduğunuz gibi vezir kanadında, bakın vezir kanadında hem beyazlar hem de siyahlar taşlarını geliştirmeye devam ediyor görmüş olduğunuz gibi. Beyazların fil çifti avantajı nasıl kullanacağını görmeye çalışacağız. Kale AC8 ve C4. C4'ün amacı da şu: alttaki filin hem yolu kapandı hem de beyazlar müsait zaman D5 sürmek istiyor. D5'ten sonra eğer E alır D5 alınırsa C alır D5'ten sonra sevgili dostlar bakın B2'deki filin önü açılacak ve B2'deki fil siyah kaleleri kontrol eden fil kesinlikle ve kesinlikle çok kuvvetli olacak. Fil F6 G F6'dan sonra bile isterse beyazlar şah kanadını parçalayabilecek. C alır D4 almış siyahlar. E alır D4 ve vezir E7. İlk videoyu durdurmanız gereken yerdeyiz. Sizce beyazlar burada nasıl devam etmeli bir düşünün bakalım. Evet arkadaşlar, genellikle piyon sürüşlerinin olduğu yerde videoyu durdurduğum için çoğunuz bunu bulmuştur diye tahmin ediyorum. D5 sürüşü birçok videoda bahsediyorum. Askıda piyonlar olduğu durumlarda ya da askıda piyonlar olmasın fil çiftiniz olsun. Arkadaşlar piyonlarla ilerlemelisiniz. Tabi ilerlemelisiniz demek böyle hani dengesiz bir şekilde piyonları sürmekten bahsetmiyorum. Burada A2'deki fil ve B2'deki fil ikisi de şah kanadına doğru bakıyor ve şartlar tamamıyla hazır sevgili dostlar. Bu piyonları sürmek için şartlar hazır olduğu için biz D5 sürüşünü gerçekleştiriyoruz. E çarpı D5, Burada arkadaşlar D5'in diğer bir güzel yanı, yani eğer gördüyseniz E D5'e C D5 alamıyoruz E2 boşta. Carlsen bunu görüyor ve alır D5'e önce kale E1 oynuyor. Diyor ki gelişim her şeyden daha önemli. Tamam diyor Nakamura. Fil alır C4 almış. Fil almasının da espri şu, D ile de alabilirdi. Ama fil çifti kalacağını demiş. Birer tane fil keseyim. En azından rakipte tek bir fil kalsın demiş. Ve eğer rakipte siyah kaleleri kontrol eden fil kalırsa, ki oyunda siyah kaleleri kontrol eden fil kalma ihtimali var. Bu sefer ben sadece en azından siyah kaleleri düşünmek zorunda kalırım diye düşünüyor. Fil alır C4'e burada at G3 çıkıyor Magnus Carlsen. Vezire bir saldırı var. Vezir D8 ve burada gerçekten Carlsen'den stratejik bir hamle. Bir kere daha videoyu durup burada hamleyi bulmaya çalışın. Arkadaşlar biraz önce biraz ipucusunu verdim. Burada dünya şampiyonu fil B1 oynuyor ve ben her şeyimi veririm ama fil çiftimi vermem diyor. Fil çifti benim her şeyim diyor. Tamam diyor Nakamura, hemen B5 sürüşünü gerçekleştirmiş. Vezir kanadında Carlsen at F5 oynuyor. Şah kanadından saldırıya geçiyor. Nakamura da 4 oynuyor. Merkezden atağa kalkıyor ve Carlsen vezir D2 gibi bir hamle imza atıyor. Vezir D2'nin ne kadar güzel bir hamle olduğunu şöyle anlayabilirsiniz. Tahtadaki en zayıf kare olan bakın G5 karesini görüyor şu an Carlsen ve D2'den G5'e gidecek. Çünkü G4 karesinden buraya gidemezdi. At burayı kontrol ediyordu. Peki G5 karesine gitmek niye önemli? Çünkü bu vezir G5 karesine giderse F5'teki atın da yardımıyla bakın zayıf olan G7 karesine hedef alacak. G7 karesinden mat fikirleri oluşacak. Bu mat fikirlerini kesmek için siyahlar G6 oynarsa bu sefer de siyah kaleleri zayıflatmış olacak. Siyahlar bu sebeple bu fikirle oynuyor beyazlar. Fil E6 hamlesi geliyor sevgili dostlar. Hikaru Nakamura'dan ve Carlsen'den yine güzel bir hamle. Dünya şampiyonu burada kale C5 oynamış. C5 karesinde boşluğunu görmekte. Şimdi B5'e bir saldırı olduğu için Nakamura hemen 6'ya burayı tutmaya çalışıyor ve Carlsen 3. sorudayız. Çok güzel bir hamle imza atıyor. Videoyu durdurun. Ve burada dünya şampiyonu oynadığı hamleyi bulmaya çalışıyor. Arkadaşlar gerçekten o kadar sıkıcı maçtan sonra bu hamle ilaç gibi geldi bize. Muhteşem bir hamle. At çarpı G7 fedası. Evet, at G7 size söylemiştim G5 karesi çok önemli diye ve burada Carlsen atını feda ediyor. Ya at almama gibi bir şansınız yok. Yani atı almazsanız zaten konum çok kötü. En azından bir at önde bu konumu savunmaya çalışayım diye düşünüyor siyahlar. Şah çarpı G7 almak zorunda. Dünya şampiyonu vezir G5 şah çekiyor. Şah 8'e de bir tane vezir H4 oynuyor. Şimdi vezir H4'ün çok güzel bir mantığı var. Eğer siyah at herhangi bir yere giderse B1'de yaklaşık 10 hamle önce burada fil kesmeyip Carlsen file 1 oynamıştı ve buraya yatırım yapmıştı. H7 karesine yatırım yapmıştı. Ve H4'teki vezirin de yardımıyla vezir H7 mat olacak sevgili dostlar. Kim derdi ki A2'deki fille buradaki vezir bir şekilde H7'de birleşecek. Bu sebeple vezir H4 hamlesiyle birlikte aslında beyazlar buradaki atı pinli, yani buradaki atı buraya tahtaya çakıyor. Yani buradaki atı İyice F6 karesine çiviliyor. Çivilemek daha doğru. Kaldırmıyor artık. Kale G8. Arkadaşlar dördüncü sorudayız. Carlsen yine çok güzel bir hamleye imza atıyor. Hemen videoyu durdurun ve beyazın hamlesini bulmaya çalışın. Arkadaşlar Carlsen yine konumdaki en zayıf nokta olan F6 karesini görüyor. Ve 10-15 hamle önce fil çiftini boşu boşuna vermemezlik yapmadım ben diyor. Bir planım vardı diyor. Ve at fedasından sonra Carlsen kale çarpı C6 bir de üstüne kalite feda ediyor. İnanılmaz bir oyun görüşü. Şimdi siyahlar kale C6 aldığı zaman da fil çarpı D4 ve F6'da ölümcül bir açmaz var sevgili dostlar. H4'teki vezirin de D4'ü koruduğunu unutmayın. Eğer D4 korunmasaydı siyahlar vezir D4 alabilirdi. Bu vezirin H4'te ne kadar önemli olduğunu söylemiştim. Arkadaşlar F6'daki açmazı koruyabilmek adına Nakamura şah G7 oynamış ve Carlsen çok ölümcül bir saldırıya başlıyor sevgili dostlar. Vezir çarpı H7 alıyor şu an dünya şampiyonu Magnus Carlsen. Bakın B1'deki filin desteğiyle vezir H7 alındı. Ve F6'daki at H7'deki veziri alamıyor. Çünkü D4'teki fil açmaz yaratıyor. Şah F8 gelinde. Şah F8'e Carlsen saldırıya devam ediyor. Vezir H6 şah. Kale G7 gelemezsiniz. Fil F6 var. G7 boşta. Aynı zamanda vezir de saldırı var. Çok kötü bir konum. Şah E8 oynamak durumunda siyahlar. Ve F6'daki at alıyor. Dünya şampiyonu Magnus Carlsen. Fil çarpı F6. Siyahlar vezir A5 ile gelerek E1'deki kaleye saldırıyor. Konuma baktığımız zaman siyahların hala kalite önde olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü oyunun başından beri dünya şampiyonu çok fazla taş feda etmişti. Ama şahların konumuna baktığımız zaman G1'deki şah çok daha güvenliyken E8'deki şahın açık konumda olduğunu görüyoruz. Ve bu açık konumda olmasını Carlsen değerlendirmeye çalışıyor ve vezir E3 gibi bir hamle imza atıyor. Arkadaşlar vezir E3'ün birden fazla fikri var. Hem A7'ye giderek E7'den mat etme fikirleri, B8'den mat etme fikirleri, hem H6'da zaten görevi tamamlanan vezir burada en azından E1'deki kaleyi tutuyor şu an için. Ve profilaktif hamle diyebiliriz. Yani konumda ani bir tehditle belki gelmiyor ama mantıklı bir hamle, mantıklı bir bekleme hamlesi. Vezir E3 hamlesi. Vezir B6, siyahlar gel vezirleri keselim oyun sonunda seni yeneyim diyor. Ve vezir B6'yı arkadaşlar Carlsen yine güzel bir hamle imza atıyor. Ve kale D1 oynuyor sevgili dostlar. Kale D1'in de mantığı şu: eğer vezir çarpı E3 alırsanız kale D8 arkada çok şık bir mat var. Bu matı olmamak için aynı zamanda beyazın şöyle bir fikri de var. Siz herhangi bir hamle yapın. Vezir B6, vezirler kesilecek. Sonra yine kale D8 mat fikri var. Arkadaşlar bu matı olmamak için Nakamura kale D6 oynuyor. Şimdi kale D6'nın şöyle bir güzelliği var. Vezir B6 alırsanız kale D1 bu sefer siyahlar mat ediyor. Çok dikkat etmesi gerekiyor beyazların. Taşları kesmemek adına file 4 oynamış dünya şampiyonu Magnus Carlsen. Vezir C6 ve Carlsen file 4 geliyor. Filerin gazabı devam ediyor. Fil çiftini çok iyi örnekleyen bir karşılaşma bence. Vezir C4 ve burada Carlsen bir tane havada boşluğu açıyor. Ne olur ne olmaz aşağıdan mat olmayayım diyor. Şah D7. Kale D2 şampiyondan.
Kale E8, Şah H2 iki tarafta birini yokluyor. Fil D5 ki fil D5 gerçekten tehlikeli bir hamle çünkü zayıf olan H3 C8 çaprazını daha da zayıflatıyor. Şimdi fil F5 şah çekmiş dünya şampiyonu Magnus Carlsen. Fil E6 kapatılınca da fil D3 geri dönmüş. Şah çekip geri dönerek burada Carlsen tempo kazanmış oldu. Vezir A4 gelmiş ve Carlsen konumunu ilerletmek adına fil E5 gibi bir hamle imza atıyor. Ki buradaki hamle çok güzel bir hamle. Size soracaktım aslında ama videoyu bölmek istemedim. Fil E5 hamlesinin güzel olmasının diğer bir nedeni birazdan ortaya çıkacak. Kale D5 oynamış ve Carlsen'in yaptığı vezir A7 hamlesinden sonra siyahlar mat olmuş arkadaşlar. Terk etmek zorunda kalmış. Çünkü şah C6'ya vezir C7 mat var. Burada yapılacak herhangi bir hamle yok. File 5 hamlesini arkadaşlar çok kötü. File 5 hamlesi gerçekten çok kötü uyudu. Burada Hikaru Nakamura, ancak file 5 uyumayıp da yapacak bir şey yok. Çünkü konum çok iyi. Bu vezirin sürekli A7'ye gitme planı var ve siyah şah hiç güvenli değil. Kalelerde bağlantılı şekilde çalışmadı sevgili dostlar. Yani Carlsen'den, bakın tekrar söylüyorum, Carlsen'den inanılmaz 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 ötesi iki feda gördüm. Çok hızlı bu iki fedayı hemen söylüyorum. Umarım da beğenmişsinizdir videoyu. Yorum kısmında kaçta kaç yaptığınızı yazmayı unutmayın. D5 sürüşü çok iyiydi. Burada fil B1 hamlesi inanılmaz iyiydi arkadaşlar. Fil B1 19. hamle, fil B1 hamlesi. Bakın yine 19. hamle. Video başlığında kullanabiliriz. Vezir D2 çok iyiydi çünkü vezir G5 giriliyor. Kale C5'ten sonra at G7 fedası çok çok iyiydi. Ve vezir H4 de gerçekten çok iyiydi. Ve kale C6 da çok iyiydi. Yani abartıyor gibi gözüküyorum ama Carlsen oynadığı hamleler gerçekten çok iyiydi arkadaşlar. Yani çok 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 iyi bir şekilde saldırı yaptı ve fil çiftinin saldırıda nasıl kullanacağını göstermiş oldu. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı unutmayın. Böylece kanala destek de olmuş olursunuz. Abone de olabilirsiniz. Yarın görüşmek üzere arkadaşlar.